Sabah zehirlenmesine karşı imza kampanyası. Linki chat'e atacağım. Bir taraftan da ekranda görünür. Şimdi bu aile değerlerimize zarar veren diziler var. Aile gündüz kuşağı programlar var ya, sabah programları. Bu bir sabah zehirlenmesi. Bu gündüz kuşağı programları ile ilgili ne yapacağız? Herkes, hepimiz şikayet ediyor muyuz? Ediyoruz. Şimdi iki şey söylüyordum ben. Bir, ya ne olur izlemeyin. İkincisi, herkes izleyen herkes şöyle söylüyor. Ben kendim için söylemiyorum, başkası için söylüyorum diyordu. Ve enteresan bir numaradır o. Ben hiç yemem o numarayı ama neyse. İzlemeyin. Bir de gerçekten kaldırılmasını istiyorsanız eğer, ya bir imza kampanyası yapın. Ama ıslak imza kampanyası, ama gerçek. Yapabilir misiniz bunu? Yapamazsınız diyordum. Yani biz yapmayız öyle şeyler. Çünkü bu bir bedel. Şey numarası iyidir yani evde oturduğun yerde. Bu gündüz kuşağı programı, bu ne rezillik kardeşim yani, böyle şeyleri de gençlerimizi de hep zehirliyorlar falan. Bunları devletin kapatması lazım ya. Bunları 20 yıldır iktidardayız, muktedir olamadık yani. Böyle şey mi olur ya? Kapat ya. Devlet nerede ya? Kapatsın ya falan diye dolaşmayı severiz. Bu bedava çünkü. Dedim ki bedel öder misiniz? Bedel öder misiniz bedel? Ha? Yani adınla, soyadınla, imzanla ben bunun kapatılmasını istiyorum der misin? Öyle dijital dijital değil ama. Dijital imza hikaye. Gerçek yazacaksın kağıda. Erem Şentürk. Vatandaşlık numaram da bu. Bu dizilerin kaldırılmasını istiyorum. Aha da sana imza. Bunu Büyük Aile Platformu organize etti. Madem öyle tamam dedi, organize edelim. Bak imza çok güçlüdür ha. Islak imza. Hakikaten. Dün Fatih Öke bir şey anlattı. Ya da hatırlattı. 1 milyon tane elektronik imza toplayacağın 1000 tane ıslak imza topla. Şimdi burada en az şeyin yürürlüğe geçebilmesi için, bir kayda değer olabilmesi için bizim aslında normalde 80 milyon insanın 40 milyonu aklı başında erişkinler diyelim. 40 milyonun yarısından rahatsız diyelim. Ne yaptı? Elimizde 20 milyon. 20 milyon imza çıkar çıkmaz abi. Hiç kimse şey yapmasın. Çıkması lazım ama çıkmaz. Peki o zaman ne yapalım? Bu imzaları bizim sayısını arttırmamız lazım. Bunlar sayıları toplanırsa, milyonlar olursa bu imza üst üste konulacak, meclise götürülecek, şakkadanak da kanun çıkacak. İmzayı atmamız lazım ama önce. Çünkü buna sessiz kalınamaz. Islak imzaya sessiz kalamıyor hiçbir meclis. Dolayısıyla bunun için imza atacağız. Bedel ödeyeceğiz. Nasıl bir bedel ödeyeceğiz? Bedeli şu. Bu formu, linki, yayındaki linki alın. Şu formu sardır sayfayı aşağıya.
Bu linkte, yani şeyde paylaşılan şeyde evet gel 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 gel. Evet, bir form gördünüz. Bu gördüğünüz formu bilgisayarınızdan çıkış almanız gerekiyor. Evde printer yok, bilgisayar yok. Bir çocuğun okulunun karşısındaki kırtasiyeden alınabilir. Okula giden çocuk yok. Mahalledeki bir kırtasiyeden alınabilir. Mahallede de değilim. Kurban oldum, neredesin? Bayağı bir dağda yaşıyorum böyle. Hiç kurye kargo da gelmiyor. O zaman yapma zaten sen. Bu yayın nasıl izliyorsun hayret. Birinden rica edilebilir. Bir torundan rica edilebilir. Bir akrabadan rica edilebilir. Bir gençten rica edilebilir. Bunu çıkış almamız lazım. Print etmemiz lazım. İnşallah. Birinci bedel, emeksiz olmaz bu iş. İkincisi, orada satırlar var. 20 satır var. Her satıra bir kişi imza atıyor. Ad soyad vatandaş numarasıyla. Bir de eşe dosta çevreye o anda hazır sen almışken apartmanda komşulara, akrabaya rica edip sen de bak buna imza atmak ister misin deyip ikna edip imzayı attırıp bunu doldurup imzayı 20 kişiyle gönder. Dolduramıyorum, kendininkini at gönder, sorun yok. Ama doldurursan iyi olur. Dolduramazsan da olur, hiçbir sorun yok. Bunları imzalayacağız. Ben şimdi mesela imzalayacağım birazdan. Dün çıkış alacaktım, alamadım. Şimdi çıkış alacağım. Akşam eve giderken eve götüreceğim. Komşuları da imzalatacağım. Kimler imzalayabilir? 18 yaşından büyük herkes imzalayabilir. Her vatandaş imzalayabilir. Hepsi şey olur. Bu önemli. Bakın, bu imza kampanyasını başarırsak, bu imza kampanyasında imza atarsak ve bu yeteri kadar imza toplanırsa kanun çıkar ve o sabah zehiri olan programlar kapanır. Çıkmazsa ne deriz? Herkes bedavaya şikayet ediyormuş. Millet de böyle mutluymuş. Aslında şikayet de bu işin numarasıymış derim ben. Ben kendi adıma söylüyorum. Diyeceğim şey şu. İmza atılmadı değil mi? Atılmadı. Görünen şu. Aslında kimse şikayetçi falan değil. Herkes numara yapıyor. Ve her zamanki gibi insanlar şikayet ediyorlar ama sahtekarlar derim. Ve ben bu yorumu yıllardır yapıyorum. Yine aynı şeyi söylerim ama bu sefer çıkacak gibi görünüyor ya. Bu sefer millet yapacak. Bu gerçi benim kalbimden geçen, ben öyle yorumlarım yani. Onu haber olduğunda. Kendimi o kadar zavallı hissettim ki şu an çevremde bunu imzalayabilecek ben hariç bir kişi var. Ondan da emin değilim diyor. Zavallı hissetmeye de biz böyleyiz ya. Zayıf yani, yalnızız <laughs> meselesi bu işte yani. Gerçek şey yapmak ya. Evet. Niye gerekli olmasın ki? Devlete gönderiyoruz. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Adım bu, soyadım bu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numaram da bu. Kaldırın bu programları, yasaklayın diye talep ediyorum.
Durum bu. Şimdi ben bizim Erem Şentürk Instagram kanalına bir kez daha atacağım linki. Sosyal medyadan da Twitter'dan da paylaşırım. Başka yerlerden de paylaşırım. Yayına chat'e de koyduk. Onu da paylaşırım. Bu yayının da açıklama kısmına ekleyeceğim. Yayını daha sonradan izleyenler de buradan indirebilirler. Allah hepinizden razı olsun. Bugünlük de yayının böylece sonuna geldik. Hürmet ediyorum. Sağ olun, var olun. Pazartesi günü saat 16'da görüşmek üzere.